Ben yardımcı olayım.
Alt tarafını halledin.
Abi geç bu tarafa.
İlkeci abi. Abi baş sabitle sana sen.
Geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler.
Ama bu arkadaşlar madenci.
Hepinize tebrik
Bunlarla kabuğuna sonra.
Evet, daha işimiz bitmedi. Sağlık işini bitirsin hemen
Üstünüze gelsin.
Abla gayet iyi maşallah.
Evet.
Çok iyi.
Pozisyona göre. Ayakta kırık var mı?
Yok ama böyle kalmış ya.
Konuşuyor, konuşuyor abi.
Hanımefendi iyi misiniz?
Hiçbirine kırık yok gibi. Ezik var.
Başka birisi var mı? Tamam. Acı. Tahtaya ters geldi biliyorsun.
Biliyorum abi. Normalde geldiği gibi.
Buradan sabitleyemeyeceğim ben.
Tamam. Ben altları sabitlerim zaten.
Şimdi arkadaşlara Arkadaşlar yukarı baş kısmını sabitleyemedik.
Buyur abicim.
Şu anda yok.
Bu anda çıkar.
Buradan çıkaralım.
Abi demirlere çok dikkat edelim bak, demirlere.
Evet. Baş kısmı sabit değil. Tahtaya ters geldi.
Dur abi.
Baş kısmına dikkat ederek.
Onu da
Yok, sırt üstü ama baş kısmı tahtada ters.
Tamam hocam anladık. Tamam. Şey evet, çavuşum. Emeğine sağlık.
Anlamadım.
Evet. Herkes bir gülümsesin.
Ya buna gülünür artık.
Abi sen
Gülümsenir.
Naide Hanım.
Abi geçir abi. Bana ver, ben gerdim. Son
Naide abla çıktın.
Tamam abi, burayı
Artık rahatla Naide abla. Bundan sonra Bundan sonra rahatsın.
Karışma.
Naide Hanım bizi çok güzel ağırladın evine ha.
Tamamız.
Koltuk takımına oturdun sen.
Evet. Daha kek yiyeceğiz biz.
Haydi.
Hadi baş taraftan destek.
Biraz masasını kessin ama.
1, 2, 3.
Ağır ağır, yavaş yavaş.
Şimdi eller ele buradan.
Abi sırtına dikkat et.
Ben mi geçeyim?
Evet.
Demirlere dikkat bakın. Sivri uçlu demirler var.
1, 2, 3. Ben de tutuyorum. 1.
Her arabaya ikişer tane.
Bravo beyler. Bravo beyler.